İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size Elçin Sangu ve Barış Arduç'un sevgisine bir daha hayran olacağınız bir video paylaştım. Özel dizinin özel bölümlerinden özel görüntüleri ayrıca size seçtim ve bir video hazırladım. Haydi izleyin ve güzel güzel yorumlar yazın. Ben de bakacağım ve daha güzel e, videolar hazırlayacağım. Haydi iyi seyirler arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz.